Bir şey var mı?
20 merkez. 65 civarı araştırıyoruz.
Başkanım hoş geldiniz.
Bunlarda var mı? İşte Bademli Camii'nin önündeyiz şu anda. Çift minareliydi. Bu minarenin bir tanesi yıkıldı. Yoğun rüzgardan. Teyakkuz halindeydik zaten. Bugün rüzgarlı olacağı belliydi ama bu kadar beklenmiyordu tabii. Defaten olmasına rağmen görmediğimiz yıkımlar gerçekleşti. Şehir içinde ağaçlarımız yıkıldı. Şu anda bütün belediyemize ait, kamuya ait yerleri kapattık. Girişleri yasakladık, kaleyi kapattık. Ekiplerimizin hepsi, müdürlüklerimizin teyakkuz halinde şu anda sahadalar. Yıkılan ağaçları kaldırıyorlar. Vatandaşı uyarıyorlar. Zabıta ekiplerimiz bütün araçlarla gezerek Çankırı'da. Sosyal medyadan da yayınlamışlar. Diğer minarede de bir sıkıntılar var. Sallanıyor henüz. Bunun için tedbirimizi aldık. Binalarda emniyetimizle beraber boşaltıyoruz. Allah muhafaza, onların üzerine de yıkılabilir. Biraz önce de sahayı gezdim ben. Sökülebilecek, yıkılabilecek çatı üzerinde özellikle yapıları uyarıyoruz vatandaşları. Sokağa çıkmamaları noktasında uyarıda bulunuyoruz. Evlerinde oturmaları noktasında. Cenab-ı Allah daha büyük felaketler yaşatmasın. Bu bir afet. Şu anda bekliyoruz bakalım. Ama rüzgar hala esiyor. Tüm ekiplerimiz, emniyetimiz, bizler, belediye olarak hepimiz sahadayız şu anda. Vatandaşlarımızın can güvenliği noktasında sahada çalışmalarımıza devam ediyoruz.